Senin sevginin verdiği sıcaklıkla ısıtıyorum yüreğimi. Ve her gece yatağıma uzandığımda sesinle süslüyorum hayallerimi. Gecenin karanlığına inat, gözlerinin pırıltısıyla aydınlatıyorum kalbimi. Ve her gözlerimi kapatışımda görüyorum hayalini. Sen benim yüreğimsin yar. Hayatı seninle yaşamak daha güzel şimdilerde. Aldığım her nefes daha kıymetli bugünlerde. Kuş cıvıltıları bir başka geliyor kulağıma. Hayalinin resmini çizdim odamın duvarlarına. Sensizliği yaşamamak için. Sen benim yüreğimsin yar. Her şarkıda seni buluyorum. Çünkü hayatımın her parçasında sen varsın. Öyle sevdim ki seni, öyle yüreğimden, öyle kalbimin ta derininden, kalbimin en üst köşesine koydum seni. Baş tacımsın benim için, sen benim yüreğimsin yar. Kalbimin kıyılarında senin sevdan var.